Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda öğrenmemiz gereken harflerimiz var. Bütün harflerimizin başta, ortada ve sonda yazılışlarını öğreneceğiz. Peki başta, ortada, sonda yazılış demek ne demek? Kur,an-ı Kerim'deki bir yazıyı düşünelim. Mesela ben hemen bir örnek verelim şuradan. Şöyle diyelim. Bu mesela bir kelime. Kelimenin başında, ortasında ve sonunda yazılışı anlamına geliyor. Harflerimiz Kur'an'ın başında, ortasında ve sonunda yazılışları değişiyor. Bu yüzden bunları bilmemiz gerekiyor. Ben size birkaç tane şifre vereceğim. Eğer o şifreleri aklınıza kodlarsanız daha hızlı öğreneceğinize inanıyorum. Şöyle başlayalım. Elif'i nerede görsek tanırız zaten. Bir çubuk. Elif. Şuna da hemze diyoruz. Bu da elif. Elif, elif, elif. Şimdi hareketleriyle birlikte de okuyalım aynı anda. E, I, Ü. E, I, Ü. Dikkat ettiyseniz elif bu taraftan yukarı geliyor. Şu tarafa birleşmiyor. Yani sona birleşmiyor. Bu taraftan. E, I, Ü. Hemen neden bu tarafa birleşmediğini size gösteriyorum. Lam harfine bakalım. Bakın bu taraftan birleşiyor. Eğer elif buradan birleşseydi zaten lam harfi olurdu. Anlaşıldı mı? O yüzden bu taraftan birleşmiyor elif. Şimdi devam edelim. E, I, Ü. B harfimize geçelim. Şimdi bunları bir tabak olarak düşünün. Yemek yiyeceğiz. Yemeğimizin tabağımız bu. Tabağın altında bir tane yumurta var. Çocuklar oynasın, yani yumurtayı yesinler diye sakladığımızı düşünelim. B. Altta bir yumurta gördüğümüz zaman B. B, B, B. Sadece tabağın altında bir numara diye, bir yumurta diye kodlayalım. Zaten altta, yani tabağın altında bir nokta olan başka hiçbir harfimiz yok. O yüzden karışmayacaktır. B, B, B. Bu şekilde B, B, B. Gelelim. Yine tabağımız var. Bu sefer tabağımızın üstünde iki yumurta var. Tabağımızın üstünde iki tane yumurta. T, T, Tü. T, T, Tü. Devam edelim. Yine tabağımız var. Tabağımızın üstünde üç tane yumurta var. S, Si, Sü. S, Si, Sü.
Devam edelim. Şimdi şuradan kodlayacağız, tamam mı? Bu cim harfi. Göbekli bir insan düşünün, tamam mı? Göbekli bir insan. Çünkü göbeğimizin e, delik kısmı var ya, oradan <laughs> şifreleyebiliriz. Cim. Şimdi şunu gördüğümüz zaman altında bir nokta C, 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 C. H aynısının noktasızı. H, H, Hu. H, H, Hu. Aynısının noktası bu sefer üstünde. H, H, Hu. H, H, Hu. Devam edelim. Dal harfi, zel harfi. Dalın noktalı olanı zel. Dalın dalı yaşlı diye kodlamıştık, hatırlayın. Yaşlandığı için beli iyice bükülmüş. Ama ra'ya bakın, genç, dinamik, dik duruyor bakın. Dal yaşlanmış, beli bükülmüş. D, D, Dü. D, D, Dü. Hiçbir harfle bu taraftan birleşmez. Z, Z, Zü. Z, Z, Zü. Zel harfimiz de yine ortadaki bir harfle birleşmez. Bu tarafından hiçbir harfle birleşmez. Eğer birleşirse çünkü e, nun harfini arıyorum. Ha, burada. Bakın nun harfi bu taraftaki bir harfle birleşiyor. Eğer birleşirse nun olur. Çünkü üstte bir nokta. Bakın bunda da üstte bir nokta. O yüzden zel'i iyi kodlayalım. Hiçbir harfle bu tarafından birleşmiyor. Zel, Z, Z, Zü. Genç ve dik duran Ra'mız. Yine buradaki hiçbir harften birleşmiyor. Ra, Ri, Ru. Ra, Ri, Ru. Yine zel'in genç olanı. Zel yaşlanmış, beli bükülmüş. Z daha genç ve dik duruyor. Z, Z, Zü aynı zamanda keskin bir harfimiz. Z, Z, Zü. Yine hiçbir harfle birleşmiyor. Eğer birleşirse nun olur bu da. O yüzden bu taraftan birleşmiyor. Bakın birleşme yok. S, Si, Sü. Sin harfini şöyle üç tane diş görün. Diş gördüğünüz zaman hemencek sin harfini bulun. S, Si, Sü. Şunu da biliyorsunuz. Üst dişin, yani dişlerin üstündeki üç tane nokta. Üç diş, üç nokta. Ş, Şi, Şü. Ş, Şi, Şü.
Sadı biliyoruz arkadaşlar. Kurdele, sa, sı, su. Hani kurdeleyi böyle yaparız ya, bağlarız ya, öyle düşünün. Sa, sı, su. Va, zı, zu. Va, zı, zu. Da, dı, du. Da, dı, du. Za, zı, zu. Za, zı, zu. Evet arkadaşlar, ayına geldik. Ayın. A sadece başı kalmış bakın. A, I, U. A, I, U. A, I, U. G, G, U. Bakın şöyle yuvarlak olmuş. G, G, U. G, G, U. F, Fi, Fü. Şimdi şuraya dikkat edelim. Bakın gayının içi dolu. F'nin ise içi boş. İkisinde de nokta var. Buradan ayırt edeceğiz. Gayının içi dolu, F'nin içi boş. F, Fi, Fü. F, Fi, Fü. Devam edelim. Ga, Gi, Gu. Ga, Gi, Gu. K harfine biraz değişik gelebilir size. K böyle şekilli bir şey. K, Ki, Q. K, Ki, Q. Başta, ortada ve sonda bu şekilde yazılıyor. L, Li, Lü. Bakın arkadaşlar, ne demiştim? İki taraftan da lam harfi hem bu tarafa birleşir hem bu taraftaki harfe birleşir. Buradaki harfe birleşmemiş olsaydı şayet ona biz elif derdik. Ama lam harfi birleştiği için ona lam diyoruz. L, Li, Lü. M, Mi, Mü. M, Mi, Mü. N, Ni, Nü. N'yi neyle karıştırmayacaktık? N, nun harfi. İki tarafa da birleşir bakın. Hem buradan bir harfe birleşir hem de bu tarafından bir harfe birleşir. Birleşmeyen harflerimiz neydi? Zel. Buradan hiçbir harfe birleşmez bu taraflarından. Eğer birleşirse nun olur. Yine aynen Z harfimiz bu taraflardan hiçbir harfe birleşmez. Birleşirse gördüğünüz gibi nun harfi olur.
V, V, V. Vav harfi de yine bu taraflarından hiçbir harfe birleşmez. V, V, V. H, H, Hü. Bunu hep iki gözlü diye ezberledik. Her gördüğümüzde de tanıyoruz zaten. H, H, Hü. Y, Y, Yü. Altta iki nokta olan başka hiçbir harfimiz olmadığı için altta iki nokta gördüğümüz zaman ona Y diyebiliriz. Y, Y, Y. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Siz videoyu tekrar tekrar dinlerseniz daha hızlı öğrenirsiniz. Ben söyledikten sonra peşinden tekrar ederseniz yine hızlı öğrenebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Zili açarsanız yeni videolardan ilk önce siz haberdar olursunuz. Kolay gelsin.